Azerbaycan-Türkiye kardeşliğinin en önemli tanıkları şehitliklerimizdir. Bugünlere gelmemizde en büyük pay şehitlerimize ait. Şehitlerimizi saygıyla, şükranla, rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Gerçekten e, buraya benim için ve arkadaşlarım için Azerbaycan'a gelmek büyük bir heyecan konusu, e, büyük bir memnuniyet konusu, büyük bir sevinç konusu. Büyük bir sevinçle, büyük bir heyecanla buradaki Azerbaycanlı kardeşlerimizle beraber konuştuk, görüştük. Bugün sabah e, Cenab-ı Prezident tarafından heyetimizin kabulü gerçekleşti. Kendilerine benim son gelişme hakkındaki değerlendirmelerini dinleme e, fırsatı bulduk. Şehitliklerimiz gerçekten bizim için çok önemli, çok değerli. Birlikteliğimizin, kardeşliğimizin, efendim e, Umum Milli Lider e, Haydar Aliyev'in dediği gibi tek millet olduğumuzun e, çok önemli kanıtları, çok önemli göstergesi. Onun için bu şehitliklerimiz bizim için çok değerli. Onların yaptıkları, onların fedakarlıkları büyük bir kahramanlık, büyük fedakarlık. Onu her zaman saygıyla anıyoruz. Onların hatıralarını daima yaşatmak için elimizden gelen her türlü gayreti gösterdik, gösteriyoruz. Biz nasıl ki iki devlet tek millet olarak e, başlamışsak, bu kırk dört günlük zaferden sonra da artık tek yumruk, tek yürek, tek ordu olarak modernizasyon çalışmalarımızı Çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz, tatbikatlarımızı gerçekleştiriyoruz ve iki ordunun birlikte çalışabilmesi imkanını sağlayacak şekilde gerekli efendim e, e, projeleri hayata geçirmiş bulunuyoruz. Savunma sanayi konusunda işbirliğimiz yoğun bir şekilde devam etmekte. Ve bizim tabii bunlardan tek gayretimiz, tek amacımız burada bölgedeki efendim barışın, istikrarın, huzurun gerçekleşmesi. Her zaman söylediğimiz gibi Ermenistan'ın Azerbaycan'a uzattığı bu barış elini bir an önce tutması ve bölgeye bir an önce barışın, huzurun gelmesi. Bunun için gayret gösteriyoruz. Türkiye olarak aynı şeyleri söylüyoruz. Çünkü e, herhangi bir şekilde tahriklerle, teşviklerle, bir takım efendim yönlendirmelerle bir <laughs> yapılacak efendim girişimlerin Ermenistan'a, bölgeye hiçbir şekilde iyilik getirmeyeceğini, önündeki insanların hayatını kolaylaştırmayacağını bilmesi lazım. Çünkü bazı ülkeler bir şekilde Ermenistan'a efendim proxy devlet elbisesi giydirmek istiyorlar. Eğer Ermenistan bu yanlış yola girerse gerçekten nasıl ki kırk dört günlük operasyonda çok ciddi efendim hocam zarar gördüler, efendim bedel ödediler. Aynı şekilde tekrarlanır tarih. Buna meydan vermemek lazım. Bizim için esas olan barıştır, huzurdur, Kafkasya'nın efendim geleceğidir. Bu konuda sadece askeri konular değil, ekonomik konularda da Azerbaycanlı kardeşlerimizin ne kadar önemli işler yaptığını, Sayın e, Aliyev liderliğinde çok başarılı efendim ihya, imar gayretleri, yatırımlar gerçekleştiğinde büyük bir memnuniyetle görüyoruz. Bunlar gerçekten bizim için de büyük bir övünç kaynağı, gurur kaynağı. İnşallah bu birlikteliğimiz, beraberliğimiz sonsuza kadar devam edecek ve çok önemli işler yaptık. Bundan sonra çok önemli işler yapmaya devam edeceğiz. Sadece Türkiye, Azerbaycan değil, aynı zamanda Türkiye, Azerbaycan ve Türk dünyasıyla, Türk Devletler Teşkilatı'yla işbirliğimizi sürdürmek suretiyle efendim ülkelerimizin güvenliğini sağlayacağız, savunmasını sağlayacağız. Caydırıcılık olacak. Efendim diğer taraftan da oradaki halkımızın refahı, rahat ve huzur içinde yaşaması. Buna gayret gösteriyoruz. İnşallah bu çalışmalarımız da Cumhurbaşkanlarımızın liderliğinde gerçekleşecek.